Efendim bu programımızda İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın Afrika Savanı alanını geziyoruz sizlerle birlikte. Faik Bey ile bakıcılarıyla röportaj yapmadan, ondan bilgileri aktarmadan önce biraz hipopotamlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu hipopotamlar dünyanın en büyük, en iri canlılarından bir tanesi. Otçul olarak hayatlarını sürdürüyorlar fakat inanılmaz agresif ve tehlikeliler. Nasıl tehlikeliler? İnanılmaz bir hıza sahip olabiliyorlar. Birilerini kovaladıklarında otçul olmalarına rağmen inanılmaz zararlar veriyorlar. Bunun en büyük nedeni de tabii ki karakter yapılarının yanında kendi alanlarını çok fazla kontrol altında tutma istekleri. Alanları, yani kendi bölgeleri onlar için çok önemli. Burada da göreceksiniz bu durumun önüne nasıl geçilmiş diye. Çok iri hayvanlar dediğim gibi. Hipopotamlarda şöyle bir durum var. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Göreceksiniz ki hipopotamları biraz araştırdığınızda renk türlerinde biraz pembemsi bir renk derilerinde ve sırtlarında oluyor. Özellikle de yaz aylarında. Bunun en büyük nedeni kendi derilerinin güneşten korunmak adına bir doğal güneş kremi üretmesi. Ve doğal güneş kreminin de rengi pembemsi, çok açık bir kırmızıya yakın bir renk. Bu sayede güneşten ciltlerini kendi ürettikleri güneş kremiyle koruyabiliyorlar hipopotamlar. Aynı zamanda şöyle bir bilgi daha aktarmak istiyorum size. Hipopotamların sütlerinin rengi de pembe. Yani çok pofuduk, çok sevimli, yumoş yumoş, pembeli bir canlı olarak gözüken bu dostlarımız doğal yaşamlarının yanı sıra kendi alanlarını korurken çok hızlı bir şekilde agresif ve sinirli hale gelebiliyorlar. Sanırım bunda da cüsselerinin etkisi var.
Efendim, İzmir Doğal Yaşam Parkı Afrika Savanı'nın bir başka sakininin yanındayız. Arkamızda görüyorsunuz kocaman bir hipopotam su aygırı var ve bu su aygırı hakkında da bizlere bilgi vermek için Faik abi yanımızda. Faik abi, arkamızda su aygırları var ve açıkçası herkesin de rastgele göremeyeceği canlılar bunlar. Cüsseleri bakımından olsun, biraz da korkutucu canlılar. Biraz bilgi alabilir miyiz su aygırları hakkında? Neler yerler, ne kadar yerler, beslenmeleri nasıl?
Su aygırları otla beslenen otobur hayvanlar. Günde bizim burada 3 tane su aygırımız var. Bir tanesi Almanya'dan geldi, bir tanesi İsrail'den, bir tanesi de İtalya'dan geldi. Bunlar günlük ikişer balya yonca yerler. Meyve yine onların takviyesi olur, meyve takviyesi olur. Günlük bu şekilde beslenmelerini yaparız.
Abi gördüğümüz üzere görüntülerde de fark edeceksiniz. 3 tane su aygırı hipopotam var dedik. Üçünün de alanı farklı. Aralarında setler var. Bunun nedeni ne?
Şimdi bunlar çok sevimli görünmelerine rağmen çok sinirli ve çok agresif hayvanlar. Bir de bunların şu özelliği var. Bizim Afrika savanında üçü de erkek bunların. Bunların arasında büyük kavgalar olabiliyor. Biz onları engellemek için aralarını böldük. Çünkü bunlarda alan koruması, kendi alanlarını savunma çok üst düzey. Bir de çok yaralayıcı, ölümcül kavgalar ettikleri için biz böyle bir önlem aldık burada.
Abi peki 3 tane erkek var dedik. Bu 3 tane erkek olma nedeni ne? Yani bir dişiyle dahil edip üremeleri veya çoğalmaları nasıl bir etki ediyor İzmir Doğal Yaşam Parkı için?
Şimdi bunların alanları bizim burada ne kadar büyük de olsa yani bir doğada yaşadığı alan değil burası. Belli bir sınırı var. Burada çok hızlı üreyen bu hayvanlar. Bir de bunlar çok büyük ve çok agresif hayvanlar. Bunların mesela elimizde çoğaldığı zaman, ürediği zaman atıyorum bir diğer hayvanat bahçesine göndermek neredeyse bizim şartlarımızda çok zor yani. Acayip.
Neden? Zorluğu cüssesinden dolayı mı?
Yani cüssesinden dolayı agresif hayvanlar, ya bir yerden bir yere taşınması nakli zor olan hayvanlar. Yani o yüzden alanın el verdiği kadar biz burada su aygırını beslemeye çalışıyoruz.
Evet. Yani en olağanını burada standartlarını yükseltiyorsunuz.
Yani.
Peki savan alanının içinde, Afrika savanının içinde olduğunu biliyoruz bu hayvanların. Başka sakinleri de var. Ne kadar yaklaşabiliyorlar? Zebra, zürafa, deve kuşu, onlarla aralarında bir husumet oluyor mu?
Şimdi bunların aralarında pek husumet yok. Ama biz yine her önlemi almak için onların alanlarına pek girmelerini istemiyoruz. Çünkü bunlar çok hani göründüğünden çok sinirli hayvanlar. Yani çok agresif hayvanlar. Yani her an her şeyi yapabilecek bir hayvan. Yani biz de o riski almamak için genellikle görüldüğü gibi elektrikli telli çitlerimiz var. Onları o yönden engelliyoruz. Oraya geçmesini istemiyoruz.
Peki abi, Şimdi kış aylarına da girdik yavaş yavaş. Havalar da esiyor, rüzgar da var. Yazın mı yoksa kışın mı? Hangi mevsime daha uygun bir canlı bu?
Bunların şöyle bir şey, kışın daha bunlar hareketli. Yazın daha çok miskin suyun içinde çok göremezsiniz yani. Bu şekilde dışarıda görmek yazın biraz zor. Yani kışın bunlar için daha hareketli diyebilirim yani.
Yani mevsim olarak da uygunluğu, evet, İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın uygunluğunu burada görebiliyoruz hipopotamlar için.
Yani evet.
Ne kadar, kaç kiloya kadar veya kaç yıl yaşayabiliyor?
Yani bunlar 3,5 ton. Doğal yaşam parklarında 40 yıllık falan yaşıyorlar. Ağırlıkları 3,5 tonu bulabiliyor. Bunların işte üçü de farklı. İsimleri de farklı.
Nedir isimlerini de öğrenebilir miyiz?
İşte Almanya'dan gelenin ismi Max. Bizim burada İsrail'den gelmişti. İlk hayvanat bahçesi açıldığından beri burada minik. Yan tarafta İtalya'dan gelen Menelik.
Peki cinsleri farklı mı üçünün de?
Yok, aynı, hemen hemen aynı.
Aynı cins.
Ama büyüklük farkları var.
Fakat evet, biraz bir fark renk olarak da biraz büyüklük olarak da bir farklılık göz önünde fark ediyoruz.
Çünkü evet, büyüklük farkları. Yani 11 yıldır burada.
Evet, çok en eski sakinleri.
Yani buranın hakimi o.
Tam Sasalı sakinlerden biri olmuş.
Yani buranın sahibi o.
Hakikaten öyle.
Bunlar sonradan geldiler.
<laughs> Doğru.
2 sene oldu hemen hemen.
Peki önlerinde küçük havuzlar görüyoruz hipopotamların.
Evet.
Bu havuzların temizliği veya dolumu, belli bir standartları nasıl yapılıyor?
Tabii tabii. Şimdi mesela gördüğünüz gibi biraz su seviyesi düşük.
Evet.
Normalde su seviyesi çok yüksek oluyor. Şimdi temizlik hazırlığı var. Yavaş yavaş su buradan boşalacak. Ondan sonra gerekli temizlik yapıldıktan sonra tekrardan burası su basılıyor.
Çok teşekkür ederiz Faik abi.
Rica ederim.
Hipopotamları da arkamızda bıraktık. Şimdi Afrika savanının diğer sakinlerine doğru hep birlikte gidiyoruz. Efendim, ben Deniz Tolga Geç'in sunumuyla gerçekleştirdiğimiz Sasalı Sakinleri programımızda bu bölümünde İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın Afrika savanı alanındaydık. Orada yaşayan canlılarımız hakkında bilgiler edindik ve eminim ki kendi adıma söyleyeyim, çok verimli bir gün olarak geçti. Sevgili izleyenlerimiz, sizlere de yeterli ve gerekli bilgileri aktardığımızı düşünüyoruz. İzmir Doğal Yaşam Parkı gibi canlı dostlarımız için şahane olan bir mekanı sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.